Hiç yalan söylüyorlar. Bizim hakkımızı hala yiyorlar. Hiç de emekliyim ama zam görmedim. Sanki böyle çocuğa davulcu parası veriyormuş gibi veriyor. Doğru dürüst para vermiyor.
Bunun değişecek bir yanı yok. Bu düzen böyle gelmiş, böyle de gider. Geçmişi de aynıydı, gelecekte de aynı olur. Yani bunun daha iyisi olacağına ben hiçbir zaman inanmıyorum. Yani ben yetmişli yıllarda İstanbul'a geldim. Böyle bir İstanbul yoktu. Şu anki farklı bir İstanbul var burada.
Ha, düzelecek. O oy alana kadar yavrum. Oy alınca bir şey biter o iş. Tamam mı?
Hayırlısı olsun.
Oy alana kadar düzeltecek. Ondan sonra altı ay sonra da geri alacak.
Yani geçinmek mümkün değil.
Ne zam verirse versin kurtarmaz. altmış bin lira maaş almadı mı kurtarmaz. altmış bin lira alsa bugün yirmi bin lirası, yirmi beş bin lirası elektrik, doğalgaz mümkün değil. Ya millet perişan ya, aç ya.
Suriyeli. Fiyatları nasıl buluyorsun?
Fiyat yani zor ama mecbur yani. Bu kış geldi, fiyat bu şekil her zaman yani.
Nasıl bulacak? Çok iyice bulduk.
Çok?
Çok güzel.
Çok güzel.
He.
İyi mi yani?
İyi, niye bak?
İyi mi ablası?
Evet, iyi de niye yalan konuşuyorsun?
Bu pazarda benim tezgahım var. Ben bugün tezgah açmadım. Çünkü fiyatlar çok yüksek. Zaten çok ufak kar koyuyoruz üzerine. Ona rağmen satılmıyor mal. iki kilo alan bir kiloya değil yarım kiloya düşmüş.
Fiyatları nasıl buldunuz diye soruyorum. Var mı bir yorum?
Pahalı.
Çok pahalı. Çok. Yani geçinmek mümkün değil.
Değerlendireceksin ki gir gör yani pahalı.
Daha girmedi pazar ama çok pahalı. Her şey pahalı, evet. Hiçbir şeyin yanına yaralacak gibi değil yani.
Emekliye iyi bir zam yaptık diyorlar.
Hiç yalan söylüyorlar. Bizim hakkımızı hala yiyorlar. Hiç de emekliyim ama zam görmedim. Sanki böyle çocuğa davulcu parası veriyormuş gibi veriyor. Doğru dürüst para vermiyor. Öyle yani.
Nerelisin?
Suriye.
Suriyeli. Fiyatları nasıl buluyorsun?
Fiyat yani zor ama mecbur yani. Bu kış geldi, fiyat bu şekil her zaman yani. Ha vallahi.
Kışın pahalı mı olur diyorsun?
Evet, biraz pahalı ya. Ama biraz yani patates şey yani iyi şimdi. Ama başka her şey pahalı.
Vallahi pazar fiyatları hiç iyi değerlendiremeyiz orayı. Çünkü her aldığınız bir şey bugünden yarına daha farklı oluyor. Bu sadece pazarla alakalı bir şey değil.
Yayınlayana kadar daha da zam gelir mi?
Evet, tabii ki gelecek yani bu bunu belki de belki seçimlere kadar bu böyle gidecek. Ondan sonrası ne olacağından hiçbir haberimiz yok yani. Belki daha kötü bir durumda olacağız. O da farklı bir şey. Şu ankine baktığınız zaman şu an her geçen gün farklı. Bugün patates daha düne kadar on iki on beş liraya satılırken bugün yirmi yirmi beş liraya patates var yani. Marketler desen keza pazarlardan daha beter yani. Bunların önüne geçmeleri gerekiyor. Bu röportajı yaparken biz yani bunu bir vatandaş olarak buna alım gücümüz olmadığı zaman bu pazarcıya da yansıyor, bir başkasına da yansıyor, her şeye yansıyor yani. Bu bu kadar söyleyeceklerim bu kadar benim.
Peki abi iki bin yirmi altıda düzelteceğiz diyorlar.
Ya bu işin var ya, bakma onunla öyle olduğuna, bu siyasettir. Bunun ne yirmi altısına değişir ne otuz altısına, bunun değişecek bir yanı yok. Bu düzen böyle gelmiş, böyle de gider. Geçmişte de aynıydı, gelecekte de aynı olur. Yani bunun daha iyisi olacağına ben hiçbir zaman inanmıyorum. Yani ben yetmişli yıllarda İstanbul'a geldim. Böyle bir İstanbul yoktu. Şu anki farklı bir İstanbul var burada. Bütün her şey burada şu an. Fırsatçıları da burada, şeyler de burada. Parası olan parasının üzerine koymaya, fakir alta doğru gitmenin yolunda. Hiçbir zaman bu düzelmez. Bu alt tabaka aynen böyle de kalır. Belki aşağı gitmese keşke böyle kalsa. Siyasi amaçlı bilmem ne amaçlı söylemiyorum. Ben vatandaş olarak ben sırrı rahatlığıma bakarım. Beni bugün vatandaşı rahatlatmayan siyasi olsa ne olur, farklı şey olsa ne olur?
Tezgahın başına varırsan görersin yavrum. Ah, neyini değerlendireyim? Değerlenmiş de zaten görmüyor mu koymuş değerini. Bir dahakine de hiç almayacağız yavrum.
Düzelteceğiz diyorlar iki bin yirmi altı.
Ha, düzelecek. O oy alana kadar yavrum. Oy alınca bir şey biter o iş. Tamam mı? Oy alana kadar düzeltecek. Ondan sonra altı ay sonra da geri alacak.
Maaşlara zam yaptık diyorlar.
He he yaptı, aldık. on dedi dokuz verdi.
dokuz mu geldi?
Tabii canım. Tabii. Oldu. Hadi kolay gelsin sana.
Nasıl bulacak? Çok iyice bulduk.
Çok?
Çok güzel.
Çok güzel.
He.
İyi mi yani?
İyi, niye bak?
İyi mi abla fiyat?
İyi dedim. Niye yalan konuşuyorsun? Başka daha iyi gün olmuyor.
Niye? Herkes şikayet ediyor abla. Herkes şikayet.
Yok, şikayet etmiyor. Çok güzel.
Şaka mı yapıyorsun anlamadım.
He?
Şaka mı yapıyorsun?
Ne şaka yapacağım öyle işte.
Pahalı, pahalı. Evet.
Her yer pahalı.
Her yer.
Abim fiyatları nasıl bulduk pazarda?
Abi nasıl bulayım fiyatları görmüyor musun? Aldığımız şeye bak, dört yüz lira para verdik.
Hep yeşillik abi zaten.
bir, Bir yeşillik ama bir marul kırk lira, bir kıvırcık yirmi beş otuz lira. Hangisinden bahsedeyim size? Vallahi az bile yapıyorlar, daha çok yapsınlar daha iyi olacak herhalde. E ben öyle diyorum artık.
Düzelteceğiz diyorlar.
yirmi iki senedir iktidarda olan bir hükümet düzeltmediyse bundan sonra nasıl düzelecek? Çok merak ediyorum. Bir sürü vaatlerde bulunuyor değil mi? Peki kaynağı nerede bu vaatlerin? Var mı kaynaklar? Yok. Emekliye veriyor on bin lira, kendileri alıyor iki yüz otuz bin lira. Ondan sonra bundan geçinin diyorlar. Biz de emekliyiz bak. Bunlarla idare ediyoruz ancak.
Zam yaptık diyorlar abi emekli yüzde kırk dokuz, ezdirmedik enflasyona diyorlar.
Peki kendisi devlet kurumları yüzde elli sekiz yaparken, halka da yüzde kırk dokuz buçuk verirken, kırk dokuz nokta yirmi beş galiba değil mi? Verirken e, düşünmüyor mu peki verdiği zamı e, aynen fazlasıyla. Hatta on bir puan farkla. Vallahi iyi olacağını düşünmüyorum kardeşim. Allah sonunu hayırlı olsun diyeceğim ama ondan da hayır gelmeyecek. Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Abi.
Emekliye verdiği zamı kira parası çıkmaz. yirmi bin liradan aşağı kira yok İstanbul'da. yirmi beş bin liraya olan yer var, otuz bin lira. Herkes biliyor yani emekli ne zam verirse versin kurtarmaz. altmış bin lira maaş almadı mı kurtarmaz.
Ha, altmış bin lira alsa bugün yirmi bin lirası, yirmi beş bin lirası elektrik, doğalgaz, kira gider. Ya en az altmış bin lira. E, ne alıyor emekli? on bin lira. En yükseklerini alıyor on beş bin lira. on beş bin lira.
Düzelteceğiz diyorlar abi iki bin yirmi altı.
Yok, düzel, bu düzeltemez.
Söylüyor mu?
Bu tek adam rejimi kurtaramaz. Ancak demokrasiye geçti mi o zaman. Bu tek adam rejimi yapmaz. Mümkün değil. Ya millet perişan ya, aç ya. O kurtarmaz. Yüzde beş bir verdi, yüzde beş bir verdi. Hele sadaka sadaka verdi. Millet perişan ya, emekli perişan. Hele kira, ben kirada değilim ama kirada olan arkadaşlar var. Emekliyim ben. Üstelik de ben kamudan emekli olmuşum yani. Ben emekli olduğum zaman asgari ücretin üç katını alıyordum. Şimdi asgari ücretin altında kaldım. Şimdi biliyor musun? Neyse iyi. Her şey kötü. Bir şey değil.
Abim sen nasıl değerlendiriyorsun?
Şey ne dedi biliyor musun? Zaman birinde Başbakan dedi, Turgut, Turgut Özal. Ölen ölür dedi, kalan sağlar bizimdir. Memlekette bu var. Sen emekli ölmüşsün de ki onun önünde değil.
Emekli ölmüş, ölmüş.
He.
Kurtaramaz yani.
Ölen ölür, kalan sağlar bizimdir. Hepsi böyle Türkiye'de.
Yani, yani şimdi,
Ne, al ne alacak? Ben o, bir dakika. Kiracıyım. on milyar aylık alıyorum. sekiz milyar kira veriyorum. İki kişi.
iki bin lira yetiyor mu abi?
Ne, nereye yeter kardeşim?
iki bin lira kalıyor geri.
altı milyar doğalgaz gelmiş. iki milyar su gelmiş. Nereye ne yetecek, ne yiyeceksin, ne içeceksin? Al da ye hadi. Var mı bir şey? Böyle Türkiye'de bir şey var mı? Yok.
Nasıl sağlıyorsun geçimini?
ha şimdi
Başka bir gelir kaynağın var mı?
Var, çocuklara yardım ediyor.
Yardım
İşte ne bulursa onu yiyor. Memleket halı bu. Sen ölmüşsün, kalmışsın. Zengin zengindir, fakir fakirdir. Daha fakir hale gidiyor, zengin zengin oluyor. Zengin zengin, fakir fakirdir.
şeyler için her şeyi alamıyor ki. Pas geçiyor.
Ne, ne alacak ya? Ben ne alacağım?
Pas geçiyor ya. Bakıyor. Peynir şimdi baktım üç yüz kırk beş lira. Pas geçiyor. Nerede ucuz bulursa alır. Yani lokantaya girmiyor. Bir çorba lokanta, bir çorba içim, bir, bir döner mümkün değil yani. O şekilde geçiniyor. Aldığımız giysiler üç sene evvel aldığım mağaza bak, mağazalar tek tek kapanıyor. Giysi mağazaları. Öyle idare ediyor. E, eski ayakkabıları giyiyoruz. Bereket versin. <laughs> Zamanında varmış yani. Çok kötü durum. Ha şimdi emekliye yüzde kırk dokuz nokta yirmi beşe çıkardı ya. Onun haricinde bir yüzde yüz daha verse yine kurtarmaz. O kadar kötü durumda. Yüzde yüz verse ne der? on bin lira, yirmi bin lira çıkar. Kurtarıyor mu? yirmi bin lira kira ya. Mahvetmiş, mahv.
Çok kötü valla.
Kötü mü?
Valla çok kötü. <laughs> Yani bu zorluklar çok kötü. Bundan dolayı ne yapacağım?
Nasıl kazanabiliyor musun?
Valla kazanamıyoruz.
Kazanamıyorum.
Valla kazanamıyoruz. Mecbur bu işi de yapıyoruz. Çünkü asgari ücret az bir şey. Geçim olmuyor yani. Bakalım nasıl olacak.
Kazanıyor musun bir asgari ücret kadar?
Yani kazanıyoruz ya. Yine şükür yani. Kazanıyoruz. Asgari ücret kadar kazanıyoruz abiciğim.
Peki nasıl değerlendiriyorsun bu ekonomiyi? Biz iki bin yirmi altıda düzelteceğiz diyorlar.
Valla ben inanmıyorum. <laughs> Vallahi inanmıyorum. Çünkü bu kaç senedir öyle diyor ama hep zam geliyor, hep zam geliyor. Bir ekmek yani ekmek yirmi milyona da çıkabilir yani şimdilik. on milyon olmuş. on iki milyona da veriyor, veriyorlar.
Asgari ücrete, emekli maaşına zam geliyor. Bu zamlar seni etkiliyor mu?
Vallahi zam gelse asgari ücrete iyidir. Mesela bir inşaatta falan çalışırız ama zam gelmiyor.
Yok, senin işlerini etkiliyor mu mesela? Kazancın artıyor mu senin de asgari ücret artınca?
Yok.
Ama zamlar gelince
Zamlar gelince yani doğrudur, kötü oluyor.
senin için kötü oluyor.
Yani eşya şeydir ha. Eşya pahalı. Yiyecek falan var ya, onlar pahalı. Çok zam geliyor.
Pazarın fiyatları, ekonomi.
Valla ben kendim esnafım. Ben kendim esnafım. Bu pazarda benim tezgahım var. Ben bugün tezgah açmadım. Çünkü fiyatlar çok yüksek. Zaten çok ufak kar koyuyoruz üzerine. Ona rağmen satılmıyor mal. iki kilo alan bir kiloya değil yarım kiloya düşmüş. Adam geliyor iki tane salata tart bana ver diyor. İki tane patlıcan diyor. Bir günlük alışverişini yapıyor. Ertesi gün bir de, ertesi gün bir de alamıyor. Alım gücü yok. Biz bunu görüyoruz. yirmi metre tezgahım var. Pazarım yerim bomboş. Bugün ben açmasam, yanımdaki açmasa, diğeri açmasa ekonomiden dolayı ne olur? Bu iş biter. Bu iş biterse ne olur? Biz işsiz kalırız. Bizim olmamamız kime yarar? Yine tabii marketlere yarar, ona buna yarar ama emin olun orada da durum aynı. Alım gücü sıfır. Sıfır. İnsanlar sadece karın tokluğuna. Bugünü atlatayım, yarın atlatayım, bitti. Öncesinde adam gelirdi beş kilo alırdı, bir hafta boyunca kullanırdı.
Gidişat nasıl, düzelecek gibi mi?
Gidişat e, tam tersi daha çok bozulmaya gidiyor. Uçurumun kenarındayız. Öyle söyleyeyim. Her sektör o. Ben tek sektördeyim ama benim akrabalarım her sektörde. Bugün inşaatçı akrabalarım var. Bugün emlak yapan akrabalarım var. Sürekli konuşuyoruz, ediyoruz. Hani iş açısından daha farklı işler yapabilir miyiz diye. Hepsi bitik durumda. Bugün daire satılmıyor. Daire satılmasa müteahhit gidip daire yapmaz. Daire yapmazsa inşaatçı adam işsiz kalır. İş, işsiz kaldığı zaman gelip benden ürün alamaz. Benden ürün almadı, ben gidip daire alamam. Her şey birbirine bağlı. Bu sistem böyle. Ama çok kötü. Zaten banka kredileri desen, faiz desen aldı başını gitti. Alışveriş hiçbir şekilde yok. Yani
iki bin yirmi altıda Ekonomi Bakanı düzelecek diyor, düzelteceğiz diyor. Umut veriyor mu?
umut veriyor mu değil de biz bu senaryoyu çok gördük diyelim. Hedefimiz neydi? iki bin yirmi üçtü. Şimdi ne oldu iki bin yirmi üç? iki bin yetmiş üç oldu. Bunu iki bin yüz yetmiş üçe de çıkartırlar. Yani o yüzden e, bizim şey laflara karnımız tok. Yapın, görelim. Bugüne kadar verdiğiniz sözleri yapacaksınız. Biz diyeceğiz ki ya bu adamlar söylüyor iki sene sonra düzelecek. Biz de bunlara ne yapalım? İltimat edelim. Doğru mu? İltimat etmiyoruz yani. Söyledikleri hiçbir söze iltimat etmiyoruz. Çünkü hesap kitap yaptığın zaman bugün gerçekten sıkıntı. Gerçekten sıkıntı. Bugün bir asgari ücret on yedi bin liraya, yirmi yedi bin lira olsun. on beşi kiraya gidiyor. Bugün gelsin o, o söylediğim bakan gelsin. Bırak iki bin lira, üç bin lirayı, on yedi bin lirayı, otuz bin liraya geçinsin. Ben diyeyim ki ya helal olsun sana. Sadece simit yesin, sadece kuru ekmek yesin. Anladın mı? O yüzden bugün ben acıyorum bu milletin haline. Şükürler olsun. Benim durumum iyi ama ben çocukluğumdan beri mücadele etmişim bugünler için. Çocukluğumdan beri okul okumamışım. sekizi bitirmişim, iş hayatına başlamışım. Karda, kışta, yağmurda, soğukta ben mücadelemi vermişim. Bugün üç beş şeyin sahibi olmuşum. Ama bugün liseye kadar okutup kandırıp okuttuğu çocuklar bugün mesleğini dahi alıp piyasaya çıktığı zaman o adam evlenemez. O adam bir araba sahibi olamaz. O adam daire sahibi olamaz. Bırak daire sahibi, geçimini yapamaz. Gidin bugün Adliye Sarayı'nın önüne. Herkesin elinde bir dosya kağıdı var. Hepsi boşanma kağıdı. Bugün otuz bin küsür var. Bugün otuz milyon haciz, hacizlik adam var bu ülkede. otuz milyon. Ülkenin nüfusu kaç? Çoluk çocuğu çıkar. Adam başı kırk, bin, kırk milyon olmaz. otuz milyonu bugün hacizli. Evine ipotek koymuşlar, dairesine ipotek koymuşlar, arabasını çekmişler yedi emine. Anladın mı? Bugün Bu sistemde hiçbir şey yürümez. Yok süper güç olduk, yok yok olduk. Bunlara karnımız tok. Sen bizim karnımızı doyuramıyorsun daha. Sen bu halkın karnını doyuramıyorsun. Anladın mı? Bugün bir hesap kitap yazsın bir genç. Hayatta evlenemez. Evlenemez. Ha evlenir, otuz yıl borç öder. O borcu bitirene kadar ekonomi sıkıntısından eşiyle, onunla bununla davalık olur, gidip boşanıyor zaten. Bunlar hepsi göz önünde görüyoruz. Hepsini görüyoruz. Yani bugün bırakın işçi adamı, ticaret yapan adam bile geçinemiyor. O, o duruma gelmişiz.
Fiyatlarını soruyoruz. Nasıl buldunuz?
Vallahi çok pahalı. Aa, bak aldım. Ha, bunlar yüz, iki yüz lira. He, iki yüz lira tuttu. Ah, bir gel de getir. Haydi bakalım. iki yüz lira vallahi.
Düzelteceğiz diyorlar iki bin yirmi altıda ekonomiyi.
Hani daha çok olacak. Daha kötü olacak vallahi. Daha kötü olacak. Böyle giderse herkes köyü boylayacak. iki yüz milyona. Bir şey almadan da giderim. Ne yapayım? He, su, elektrik, doğalgaz, kira bitti aylık.
Vallahi hiç pazara bakmadım ki benim. <laughs> Bu yok.
İçinden geldi pazarı.
İçinde geldim ama hiç bakamadım. Telefonundan şey yapamadım.
Emekli mi?
Emekliyim.
Emekliye zam verildi yüzde kırk dokuz.
Duyduk televizyonda. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım?
Fiyatları, onu, <laughs> ya onu sorma gerek yok ki. Valla değerlendirme, para olsa yürüyesin, para olmadı mı yatarsın. E biz emekliyiz, hiçbir şey yok. E ne on lira oldu, on lira gelsin ben veririm, bakalım bir tur alsınlar, o tarafta çıksınlar. Ne kalıyor ne gidiyor. on iki tane torun var. Ya arasına ben yüz lira verdim ya fifty fifty. Ne giyerim ne yerim ne içerim.
Peki düzelteceğiz diyorlar iki bin yirmi altıda. Emekliyi de ezdirmedik diyorlar.
Vallahi iki bin yirmi altıda bilmiyorum yani, Allah bilir, biz görürüz görmeyiz onu bilemeyiz. Daha yet, yaş yetmiş bilmiyorum yani, gençler olabilir, bizim çocuklar olabilir, torunlar olabilir, görürse o da zor yani. Aklımız hiçbir şey ermiyor yani. Ha zenginlik çok. Bak araba görüyoruz sağ sol araba. Hadi e, zengin de ağlıyor, fakir de ağlıyor. Şimdi biz yaya gidiyoruz, onlar arabayla gidiyor, yine ağlıyor. Ben onda hiç fazla ağlamıyorum yani. Ben diyorum Allah'ın Teala rızkımız neyse odur. Ama ağlan çok. Ya işte bu suçlu, bu suçlu, herkes suçlu. Kim suçlu değil ki? Evde de bile suçlu şey var. Evde biz e, üç ekmek götürüyoruz, iki yiyoruz, bir tane çöpe atıyoruz. E, bu kim suçlu? Suçlu biziz. O, o halinde
Belediye seçimleri var. Kimi desteklersin İstanbul'da?
valla onu ben şimdi söylemem. Ona, ona gizli işler.
Fiyatları soruyoruz. Nasıl değerlendiriyorsun?
Vallahi fiyatı görüyorsun abi, çok pahalı. Alamıyorsun, markete gidemiyoruz, pazara gidemiyorsun. Her gün zam, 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 zam. Ne diyeyim?
Emekliye, asgari ücretliye zam yaptık. İyi bir zam yaptık diyorlar.
E vallahi hiç yapmasaydı daha iyiydi. Yaptı da daha kötüydü. Her şey zamlanıyor. Hep zam yapıyorlar. Keşke dedim asgari ücret de zam yapmasaydı, emekliye de böyle pahalı olmasaydı.
Düzelteceğiz diyorlar iki bin yirmi altıda ekonomiyi.
Vallahi hiç zannetmiyorum ama Yok yok, umut yok. Vallahi çok zor. Kiradayız. E, altı yedi milyar kira veriyoruz. Benim oğlum otuz yaşında da evlenmemiş. Ya neyle evlenecek? Eşya mı alsın, altın mı alsın? Yani ev nasıl kuracak? Çok zor, geçim zor. Bizim başımdaki varken bir şey yapamayız yani.
Pazar fiyatları biraz yüksek. Piyasanın şu an her şeyde olduğu gibi pazarda yansıdığını görüyoruz. Bayağı yüksek yani aldığımız her şey faiz fiyatlar diyebileceğimiz düzeyde. Umarım düzelir ama vatandaş olarak bizim çok bir ümidimiz kalmadı diyebilirim.
Pazar çok aşırı. Çok aşırı fiyatları. Şu anda zor. Bak bir şey almadım. Sadece torunumla geziyorum.
Pazar fiyatlarını soruyoruz. Nasıl değerlendiriyorsun fiyatları?
İyi. Pek de iyi değil. Pahalı.
Pahalı mı abi?
Pahalı. Ne alırsan al.
İyiyle başladın, orta dedin, sonra pahalı dedin.
Pahalı abi ya. Ne orta ne de bir şey ya. Ne alırsan altmış liradan aşağı yok, elli liradan aşağı yok.
Peki emekliye zam yaptık diyorlar abi, yüzde kırk dokuz. Emeklisin herhalde. Nasıl değerlendiriyorsun?
Emekliyiz ama aldığımız para zaten gitti. Enflasyon eridi gitti.
Evet, belini kırdık diyorlar enflasyonun.
Evet.
Belini
Nerede belini kırıyor ya? Nerede belini kırıyor abi? Kolay mı ya? Mümkün değil abi, mümkün değil.